Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Evet, değerli dinleyenlerimiz, Celaleyn Tefsiri Kadir Suresi ile yapacağımız dersimize hoş geldiniz arkadaşlar. Direkt olarak tefsirimize geçelim. Evet, evvela besmelemize bir mana verelim. Demiştik ki besmelenin başına iki fiilden birini takdir edebiliriz. Ebtedi'ü, ben başlarım veyahut da akra'u, ben okurum. Ne ile? Bismillahi, Allah'ın ismiyle. Öyle Allah ki Er-Rahmani, Rahman olan, kullarına nihai derecede acıyıcı ve hakiki manada nimet verici, dünyada mümin kafir ayırt etmeksizin. Yine öyle Allah ki Er-Rahimi, Rahim olan, kullarına nihai derecede acıyıcı ve hakiki manada nimet verici, ahirette sadece müminlere. Rabbim onlardan olanlardan olmayı nasip eylesin. Evet. Suretül Kadir. Kadir Suresi arkadaşlar. E, Mekkiyetün, Mekke'de inmiştir. Yani hicretten önce inmiştir. Ev yahut da Medeniyetün, e, Medine'de, yani hicretten sonra inmiştir diye bu konuda ihtilaf vardır. Ve ayatuha, bu Kadir Suresinin ayeti nedir? Hamsün beş ev yahut da sittün altı ayettir. Şimdi arkadaşlar buradaki beş ve altı diyor ya, aklınıza şu gelmesin ya bunlar değiştiriliyor mu diye. Hayır. Sadece arkadaşlar kıraat alimlerine göre arkadaşlar e, ayetleri bölme yerleri değişiyor. Sadece ayetlerin bölme yerleri. Normalde hiçbir şekilde ayet değiştirilmiyor. Aynı. Yani Kur'an-ı Kerim aynı arkadaşlar. Ayet değiştirilmiyor derken ayet nedir? Konu başlığıdır, bölme yerleridir. Sadece bölünen yerler değişiyor. Normalde Kur'an-ı Kerim yine aynı Kur'an-ı Kerim. Onun, onun için bazıları mesela diyor ya işte e, Kur'an-ı Kerim kaç ayettir? Bunlar değişebilir arkadaşlar. Tamam, bunlar değişebilir. Çünkü her kıraat alimine göre değişir arkadaşlar. Evet. E, devam edelim arkadaşlar. Başlayalım. İnna muhakkak ki biz, evet, inna muhakkak manasını veriyoruz buraya. Biz manası da var. Tekit için kullanılıyor. İnna muhakkak ki enzelna, biz indirdik. Neyi? Hı, onu. Ey yani el Kur'ane, Kur'an'ı indirdik. Yani biz Kur'an'ı indirdik. Evet. Peki nasıl? Cümleten. Hepsini indirdik. Vahideden. Tek bir seferde hepsini indirdik. Peki neden indirdik? Minel levhil mahfuzi. Levhi mahfuzdan indirdik. Nereye? İle semâid dünya. Dünya semasına indirdik arkadaşlar.
Yani Beytül İzze demiş olduğumuz bir kısım vardır arkadaşlar. Normalde Kur'an-ı Kerim oraya e, komple indirilmiştir. Tek bir seferde indirilmiştir. Ondan sonra Peygamber Efendimiz'e kısım kısım olaylar akibince gönderilmiştir arkadaşlar. Evet. Dedik ya e, en başta ne dedi? İnna enzelnahu. Biz Kur'an'ı indirdik. Peki nerede indirdik? Fi leyletil kadri. Kadir gecesinde indirdik. Ey yani, yani Kadir derken yani evet eşşerefil azimi. Yani o gecenin yani e, şerefini yüceltmek için Kadir e, lafzı kullanılmıştır. O gecenin şerefini yüceltmek için, büyüklüğü için. Ve mâ edrake. Ve mâ her ne edrake sana bildirdi. Yani ne demektir bu? E'lemeke. Yani seni, sana kim öğretti? Ya Muhammed, ey Muhammed sana ne öğretti? Kim öğretti? Evet, neyi peki? Ma leyletül kadri. Kadir gecesinin ne olduğunu. Burası arkadaşlar ma leyletül kadri cümlesi ta'zimen li, li şa'niha, yani bu Kadir gecesinin şanının yüceliği için söylenmiştir. Hani diyor ya e, Kadir gecesinin ne olduğunu. Yani buradaki bir açıdan nedir? Tekit mahiyetindedir. Yani önemini bildirmek için. Yani ve teaccüben minhu, Peygamber Efendimizin şaşırması için. Nasıl şaşırması için? Önemini beyan, beyanı için. Evet. Leyletül kadri, Kadir gecesi nedir? Hayrun, daha hayırlıdır. Neden? Min elfi şehrin. Yani bin aydan daha hayırlıdır. Peki bu ne demektir? Leyse olmadı, değildir. Nerede? Fiha, o gecede ne? Leyletül Kadir. Kadir gecesi. Yani ne demek istiyor? Yani Kadir gecesi olmayan bin aydan daha hayırlıdır demek istiyor. Evet. Fel amelü salihu, salih amel neredeki? Fiha, yani o gecedeki, yani Kadir gecesindeki işlenen salih amel, evet, hayrun, daha hayırlıdır. Neden? Minhu fi elfi şehri leyset fiha. Yani Kadir gecesinin içinde olmayan bin aydan daha hayırlıdır. Yani o gecenin hükmünü beyanı için çok tekitli bir cümle kullanılıyor. Tenezzelü iner ne el melaiketü, melekler. Burası arkadaşlar bir hasfi, hasfiyle silinmesiyle okunmuştur. Neyin? İhdet ta'eyni. İki ta'nın birini. İki ta'dan birisinin yani. Neden? Minel asli, asıldan olan iki ta'dan birisinin hasfiyle. Yani aslında arkadaşlar tenezzülü şu idi. Tetenezzelü idi. Kendisi tefaül babından gelmişti. E, Başındaki muzarat harfi de T olduğundan dolayı arkadaşlar burada ne yapıyoruz? İki ta'dan birini hazfediyoruz. Muzarat harfini hazfetmiyoruz. Ne yapıyoruz? Kendisine ziyade kılınan kısmı hazfediyoruz arkadaşlar. Çünkü neydi? Kendisi aslında sülasi mezit kısmındaydı değil mi? Sülasi mezit hümasilerdeydi. Bundan dolayı kendisine başına bir ta değil mi? Aynı faal fiil ve aynı fiil arasına da aynı fiil cinsinden bir harf ziyade edilmiştir. Evet arkadaşlar devam edelim. Dedik ya melekler iner daha ve ruhu. Ruh da iner. Ey yani Cibrilu. Cebrail aleyhisselam da iner. Nerede? Fiha o gecede yani fil leyleti o gecede iner. Ne ile? Bi izni rabbihim. Bi izni rabbihim. Yani Rablerinin izniyle. Peki bu ne demektir? Bir emrihi. Yani Allahu Teala'nın yani Rablerinin emriyle inerler. Evet. Peki ne sebebiyle? Min külli emrin. Her bir iş sebebiyle. Peki her iş derken bunun mahiyeti nedir? Gazahullahu, Allahu Teala'nın kazası, hükmü. Öyle Allah ki Teala yani yüce olan Allah'ın kazası, hükmü. Niçin? Litilkes, e, litilkes seneti yani o senedekinin nereye? İlâ kabili. Sonraki seneye kadar olan Allahu Teala'nın kazası, hükmünün yazılmasıdır. Onun için melekler iner. Allahu Teala o geceden diğer bir geceye kadar e, Allahu Teala'nın kazasının, hükmünün yazıldığı andır. Evet. Ve min, min lafzı arkadaşlar. Hangi min lafzı? Min külli emrin diyoruz ya. Ha, buradaki min nedir? E, sebebiyetün. Sebebiyettir. Yani hangi manada kullanılmıştır? Bir ma'nel ba'u, ba manasında kullanılmıştır. Çünkü ba'nın arkadaşlar on dört tane manası vardır. Bir tanesi de sebebiyet içindir. Evet. Selamun, selam. Ne? Hiye. Bu gece için selam denir yani. Selamun selamettir. Ne? Hiye. Hiye burada arkadaşlar merci zamirdir. Geriye döner. Yani Kadir gecesine döner. Yani selamun selamdır, selamettir. Hiye o Kadir gecesi selamettir. Yani ne demektir? Bunun şimdi cümle olarak bir analizini yapacak. Selamun hiye cümlesi haberun mukaddemun. Mukaddem haber. Yani selam lafzı, selamun lafzı haberun mukaddemun öne geçen bir haberdir. Hiye de e, ve mübtedeün müptedadır. Ama nasıl bir müptedadır? Müehhar müptedadır. Ertelenmiş müptedadır. Aslında cümle şöyleydi. Hiye o Kadir gecesi nedir? Selamun selamettir. Yani selam ismiyle anılır.
Hatta ta ki medla'il fecri. Yani fecir doğuna, doğuncaya dek. Doğuncaya kadar. Evet, neyle okundu peki bu medla'i lafzı? Bir fethil lami. Lamın fetasıyla okundu. Yani medla'i diye. Peki daha neyle okunabilir? Ve kesriha ve e, lamın kesresiyle okunabilir. Medla'i diye okunabilir arkadaşlar. Kıraat ayrı, ayrımı vardır burada. Tabi bizim kıraatımızda medla'i diye okunuluyor. Evet, dedik ya fecir e, doğar. E, neye? İlâ vakti e, dulu'ihi, yani güneş vaktine, yani güneşin doğduğu vakte kadar anlamı çıkar burada arkadaşlar. Güneşin doğduğu vakte kadar. Cu'ilet kılındı. Ne? Selamen. Selam diye kılındı bu gece için. Selam gecesi diye kılındı. Niçin peki? E, likesratis selami, çok selam verildiğinden dolayı. Nerede? Fiha, o gecede, yani Kadir gecesinde. Neden? Minel melaiketi, melekler tarafından arkadaşlar çok selam verildiğinden dolayı. La temurru, uğramaz. Neye uğramaz? Bir müminin, yani mümin, Müslüman erkeğe uğramaz. Daha ve la bi ve la müminetin, ve Müslüman kadına uğramaz. İlla ancak sellemet aleyhi, onlar üzerine ne yapar? Selam verir. Melekler arkadaşlar. Bir rivayette şöyle söyleniyor. Melekler bütün yeryüzünü dolduruyor o gece arkadaşlar. Ve herkes selam veriyor. O yüzden derler ki mesela Kadir Gecesi'nde siz de ayrı bir selam verin. Çünkü meleğin vazifesi oluyor. Meleğin, meleğin görevi oluyor. Ha, burada diyor ya mesela mümine uğramazlar, yani Müslüman erkeğe ve Müslüman kadına uğramazlar. Yani şu açıdan onlara gözükmezler ve sadece selam verirler diyor arkadaşlar. Elhamdülillah tefsirimizi bu şekilde sonlandırdık. Bir dahaki tefsirimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.